Peki neden bu kadar değerli dediğimizde hem bu içerdiği amino asitlerin doğal yapısıyla sağladığı etkiler var, hem de bunların bir araya gelmesiyle oluşturulan birkaç etki mekanizması var. Birine yüksek demir bağlama kapasitesi bulunuyor laktoferinin. İnsan vücudunda demir hayati bir metal, mineral, element. Demir olmazsa oksijen taşınmıyor ve oksijen olmazsa yaşayamıyorsunuz en basitinden. Solunum yapamıyor hücreleriniz. Laktoferinin bu demir taşıma özelliğini çok düşük pH'larda bile gösteriyor. Yani pH iki ile sekiz buçuk arasında laktoferin stabilitesini koruyor. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir şeyi yiyecek bile olsa yediğimizde ne yapıyoruz? İşte çeşitli yolaklardan geçiyor, mideden sindirilip bağırsağa geçiyor ve buradan kana karışıyor emilebildiği kadarıyla. Mide asidik bir ortam, pH iki buçuk üç buçuk arası. Bu asidik ortamdan bozulmadan bağırsağa geçip emilip kan dolaşımına geçebiliyor. Kullandığımız birçok şey için en temel etki mekanizması budur. Yani sizin mide bağırsağınız bozuksa ilaç da kullansanız, vitamin de kullansanız her şey bir noktaya kadar etkili olabiliyor. Laktoferinin stabilitesini düşük pH'larda koruması bu açıdan önemli. Proteoliz dediğimiz, yani protein yıkımına karşı gösterdiği bir direnç var. Bu da aslında demin bahsettiğimiz nokta açısından önemli ve birçok farklı vücut sıvılarında bulunması laktoferini multifonksiyonel yapıyor. Yani çok fonksiyonlu bir protein laktoferin.